İyi günler. Bir sorum vardı da.
Allah razı olsun, dinliyoruz.
Şimdi biz depremden geldik.
Çok geçmiş olsun. Televizyon sesini kısarsanız yankı yapıyor. Buyurun.
Tamam. Kısıyorum hemen.
Dinliyorum.
Tamam. Biz depremden geldik. Samsun'a geldik. Burada ev sahibimiz sağ olsun her şey bize yardımcı oldu.
Hı.
Ama sonunda her şeyi çok kötü bitirdi. Bize kötülükler yaptı. Arkamızdan konuştu. Biz ne yapmamız gerekiyor? Hani, iftira attı bize. 3 haftadır hala bizde uğraşıyor kadın. Ve kadın kaymakamlıkta çalışıyor.
Ya şimdi bir insan depremzede insanlara niye sahip çıkar?
Hani
Sevap alayım diye. Kardeşlik gereği sahip çıkar.
evet.
O da onu yapmış.
Yani iyilikler.
Ama 3 hafta içerisinde sizden ne umdu ki ne buldu? Sizin aleyhinize döndü. Biraz siz de kendinizi düşünün.
Şöyle biz
Ne yaptık biz ona? Demediniz mi?
şöyle bir şey, kadın kapısını bize açtı diye ben kadına bir sürü iyilik yaptım. Evini gücünü temizliğini her şeyine kadar yaptım. Sırf altta kalmamak için.
Tamam.
Kadın bize kira istemedi. Ondan sonra tavırları değişti. Eşim çok iyi bir işe girdi, memur oldu.
Ne güzel.
Ondan sonra eşime kötü davranmaya başladı. Bize aynı şekilde çocuklarıma, kızıma bağırdı.
Tamam da o kırılma noktası nerede oldu? Niye öyle birden dönüver?
Hiç aniden hiçbir şey yokken
Olmaz ki, konuşmadınız mı kendisiyle?
yüzleşmiyor. Ben Kur'an'ı aldım, götürdüm. Yüzleşelim dedim. Sen niye bizim arkamızdan dedikodu yapıyorsun? Eşim memur oldu, araba verdiler. Onu mu kıskandı artık bilmiyorum. Hani biz ne yapmaya çalıştık hiçbir şekilde bilmiyoruz. Ben dedim hani Kur'an iftira mı sözde ben oraya buraya dedikodu yapmışım yeğenlerine, etraftakilere. Ben de dedim ki hani eğer ben yalan söylüyorsam dedim. Ben hani Kur'an'ı aldım götürdüm. Kur'an o zaman el bas dedim. Hani ben yalan söylüyorsam dedim ve inkar etti. Kadın kaçtı gitti.
Şimdi benim size tavsiyem şu sevgili kardeşim. Zaten bir kanadınız kolunuz kırılmış.
Evet, çok kıllı. Şimdi kimseye güvenmiyorum. Bizi evden kovdu, başka eve geçtik. Şimdi ben burada bile kimseye güvenmiyorum.
Hayır.
Korkuyorum yani.
Yok, öyle düşünme. Bak şimdi depremzedesin, sana saygımız var. Ama sen de hatan var.
Evet.
Sen böyle demekle herkesi itham altında bırakıyorsun. Kimseye güvenmiyorum. Niye güvenmiyorsun? Sana evini açmış bir insan. Sen şöyle düşün.
Çünkü niye güvenmiyorum biliyor musun?
Bak bir dakika. Hayır.
Binadakilere aramış. Benim şu an oturduğum evdeki binalara aramış. Bunlarla konuşmayın, etmeyin.
Ya o ayrı bir konu.
İşte
Bak şimdi.
O başka bir şey. Ama sen hiç kimseye güvenmiyorum dediğin zaman sen de bir kanadı kırıksın. Sana sahip çıkanları zan altında bırakıyorsun. Adam iyilik yapmak istiyor. Kadın iyilik yapmak istiyor. Bir başkası için söylüyorum.
Evet.
Onlara da diyorsun biz size güvenmiyoruz. Böyle bir şey yaklaşım olur mu?
Yok, onlara demiyorum. Onlara demiyorum.
Ama az önce hiç kimseye güvenmiyorum dedin ya.
Ben kendim güvenmiyorum.
Ya.
Ama hani gidip de karşı tarafa ben size güvenmiyorum demiyorum.
Ama yanlış, bak şöyle bir şey söyleyeyim. Ben seninle konuşurken yoruluyorum.
Hı hı.
Bu da yanlış.
Hı hı.
Bir insan elbette onuruyla yaşayacak.
Hı hı.
Yapılan bir iyiliğin başa kakılmasından daha büyük bir günah yok. Çok çirkin bir şey. Ama karşı tarafta yapılan iyiliği inkar ederse o da büyük günahkar olur.
İsmini de söyleyebilirsiniz bu arada da.
İsmini söylemeyeyim.
Sıkıntı.
İsmini söylersem seninle hiç konuşmam zaten. Sen çünkü televizyona çıkıp onu da şikayet ediyorsun. O ayrı bir konu. Bu çok çirkin olur, çok yanlış olur.
Ha, tamam.
Ona müsaade etmem.
Anladım.
Ama depremzedeler başımızın tacı. Ben de gittim, gidiyorum, hala gideceğim oraya.
Aynen.
Hem yardım götürüyoruz hem onlara moral vermeye çalışıyoruz. Başımızın üstündesiniz. Ama Türkiye'yi suçlayacak, yardım edenler suçlayacak pozisyona giriyorsanız lütfen dilinizi tutun. Lütfen. Bu da yanlış. O insan yanlış yapmış olabilir. Size düşen bununla bir daha uğraşmamaktır.
Yok, biz uğraşmıyoruz zaten. Kadın bizle uğraşıyor.
Başka bir kapı. Bugünkü telefonunuz bana onu hatırlatıyor sevgili kardeşim. Ben olsam sizin yerinize ne televizyon açarım, ne bir başkasına söylerim, ne bir başkasına size ne dedi derim. Beni hiç ilgilen. Ben kendi derdimdeyim zaten. Ben deprem yemişim, benim evim yıkılmış, yuvam yıkılmış.
Şöyle bir şey. Hocam biz zaten konuşmuyoruz ki. Biz 3 aydır evden gitmişiz. Kendisi bizle uğraşıyor. Biz hiç konuyu bile açmadık.
Uğraş. Tamam, ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. İşinizi bulmuşsunuz. Siz işinize bakın, onunla uğraşmayın. O da sizinle uğraşıyorsa kendi kaybeder. Onun en büyük günahı yaptığı iyiliği başa kalkmaktır.
Evet.
Sizin en büyük günahınız da yapılanı inkar etmektir. En iyisi susmaktır burada. Susup başka bir kapıda başka birileriyle dost olursunuz. Onlarla çalışırsınız, işinizi onlarla yaparsınız. Burada en güzel şey diline sahip olmaktır. Ağzınıza sahip olacaksınız. Onun için
Evet, dün bir misafirim geldi. Sizin hakkınızda böyle böyle konuşmuş dedi. Biz bir yerde konuşmuyoruz dedik. Biz Allah'a havale ediyoruz.
dedikodu, sizin işiniz gücünüz dedikodu mu? Başka işlerle uğraşın.
Aynen dedim, bizi ilgilendirmiyor. Biz gitmişiz.
Tam.
O kendi günahı kendi yapıyor.
Laf getirenlerle de uğraşmayın. Allah ıslah etsin deyin, kenara çekil.
Aynen.
Oldu mu? Başka bir sorunuz var mı? Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Amin.
Depremzede kardeşlerimizi unutmayalım.
Teşekkür ederim.
Türkiye halkına çağrıda bulunuyorum. Kıymetli kardeşlerim. Bu kardeşlerimizin başına gelen bizim başımıza da gelebilirdi.
Bugün
Zaten kadın zaten yaptığı, eşim de burada zaten görüyor, duyuyor. Yaptığı zaten iyilikleri internete atıyor. 8 ev yerleştirdim, şunu yaptım, bunu yaptım.
neyse, bazen şey olabilir.
Öyle internete atıp vesaire.
Yani teşvik olsun diye bir insan yapmış olabilir. Biz de yardım kampanyasında devletimiz herkesten şu kadar yardım, bu kadar yardım duyurduk.
Sadece siz bize dua edin, Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun, duacıyız. Kavgadan kaçın, oldu mu?
Biz zaten öyle yapmaya çalışıyoruz.
Tamam. Allah'a emanet ol kardeşim. Sağlık, afiyet diliyorum.
Size iyi günler, hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Sağ olun. Diğer bir telefonumuzu alalım. İzmir'den bir kardeşimiz. Selamünaleyküm. Buyurun.
Aleykümselam, hayırlı günler hocam.
Allah razı olsun. Buyurun.
Hocam benim bir sorunum vardı, onun için bir soruyu yöneltecektim size.
Dinliyorum.
Ben yaklaşık 2 ay önce prostat ameliyatı oldum. Açık prostat ameliyatı oldum.
Evet.
Bu süre içinde 2 aydan beri de sürekli idrar kaçırıyorum, namazlarımı kılamıyorum. Yapmam gereken nedir, ne yapabilirim?
Namaz niye kılamıyoruz ki? İdrar kaçırıyor.
Sürekli idrar kaçırıyorum her an.
Olsun. O mani değil ki namaza. Namaza mani değil. Biz özür sahibi olmuşuz artık. Ne demek?
Heh.
Ben 24 saatte düzelmemiş bu hastalık. 48 saat geçmiş olmamış. 3 gün geçmiş düzelmemiş. Ben artık hastayım. Özür sahibiyim diyeceğiz. Ne yapacağız? Her vakit için abdestimizi alacağız. Efendim o şekilde ikinci bir vakte kadar namazımızı kılıp Kur'an'ımızı okuyup ibadetimizi yapacağız. Abdestimizi bozuldu saymayacağız.
Anlaşıldı hocam.
Kan akan bir yaranızı düşünün. Bu insanın yarasında kan aksa abdesti bozulur normalde. Ama üzerine bir pansuman yapmışız, bez sarmışız, içeriden kanayıp duruyor. Kan dışarıda çıkıyor. Ben namaz vakti geçiyor. Namaz kılmayacak mıyım? Namazı kılacağım. Ne yapacağım? Namazımı devamlı her namaz için abdestimi alacağım ve o kanama siz de devamlı edecek.
Anladım.
Siz özür sahibisiniz. Bu şekilde namazı terk etmek doğru değil. Namaz kılacaksınız.
Anladım hocam. Anladım hocam.
Mümkün mertebe çamaşırınızı ne kadar değiştirebiliyorsanız o kadar fayda olur. Ama çamaşır değiştirmeye de imkanınız yok. Siz özür sahibisiniz. Orada çamaşırınızı bir sargı bezi gibi düşüneceksiniz.
Evet.
Anlatabildim inşallah.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Çok yardımcı oldunuz.
Allah şifa versin.
Allah hayırlı günler.
Allah şifa versin.
Hayırlı günler hocam.
Geçmiş olsun, düzelir inşallah. Evet, yine halkımızın sorularından alalım.
Şu anda Eyüp Sultan Meydanı'ndayız. Halkımıza Peygamber Efendimizin ilk eşinin ismini soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız. Peygamberimizin ilk eşinin ismi nedir?
Ayşe. Hazreti Ayşe. Ayşe. Ayşe var. Değil mi?
Şöyle bir düşünmem gerekiyor. Ayşe miydi acaba? Şaka yaptım, Hatice annemiz.
Merhabalar. Peygamber Efendimizin ilk eşinin ismi nedir?
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice validemizdir.
Hatice valide annemiz.
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice.
Hatice Hanım.
Hatice annemiz, ablacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.